Hocam, yeni TOEFL sınav sisteminde puanlama nasıl olacak?
Yeni TOEFL sınavında artık 120 üzerinden değil de 6 üzerinden bir puanlama sistemi geliyor. Fakat burada hemen önemli bir noktanın altını çizelim. 2 yıllık bir geçiş süreci olacak. Dolayısıyla 2 yıl boyunca öğrenciler sınav sonuç belgesinde hem 120 üzerinden hem de 6 üzerinden skorlarını görebilecekler. Peki bu 6 ne anlama geliyor? Aslında yeni sistemde A1'den C2'ye kadar bir derecelendirme olacak ve öğrencilerin aldıkları puanlar bu öğrencilerin çoğunlukla bildiği ben B1'im, B2'yim dedikleri puanlamayla eşleşecek. Örneğin 4 alan bir öğrenci B2 düzeyinde olacak. 3-3,5 alan bir öğrenci ise B1 düzeyinde olacak. Burada tabii kurumlar ve üniversiteler öğrencilerden kaç puan istediklerini belirleyecekler. Şu anda sanırım muhtemelen onun üzerine bir çalışma yapıyorlardır. Çünkü tam birebir yeni sistemle örtüşmüyor. O yüzden muhtemelen 2 yıl boyunca hem eski sistemde hem de yeni sistemdeki puanlama sistemini isteyeceklerdir.